Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün e, Age of History ikideki Balkan İmparatorluğu serimize devam ediyoruz. Dördüncü bölümdeyiz. En son hatırlayacak olursanız e, Romanya'yı parçalamıştık fakat e, bütün topraklarınızı topraklarını elimize bir türlü geçiremiyorduk. E, Batı Avrupa'ya doğru genişliyorduk. Avusturya bize savaş açmıştı. Biz de Avusturya'ya dalıp e, bütün topraklarını elimize geçirmiştik. Fakat Avusturya'ya dalmamız Fransa ve İtalya ile sınır olmamıza sebep oldu. Ee, şurada gördüğünüz üzere sınırımız vardı onlarla. Fransa ve İtalya'da Büyük İttifak'ın, Birleşik Krallık, Amerika'nın da e, içinde bulunduğu büyük, büyük ittifakın e, üyeleri olduğu için biz de onlarla ilişkilerimizi iyi tutup e, onlarla ittifak olmaya, müttefik olmaya çalışıyorduk. En son ittifaklık teklifi gönderdiğimizde kabul etmişlerdi ve böylelikle biz de bu büyük ittifaka e, davet edilmiş büyük ittifak üyeleri arasında bulunuyorduk. Bu arada şu şekillendir kısmında Babür İmparatorluğu yazıyor. Bunu görüyorsunuz. Bunu e, şey yapmayın. Senaryo oluşturulurken bir hata olduğundan burada Babür İmparatorluğu gözüküyor. Buraya tıkladığımızda benim oluşturduğum Balkan İmparatorluğu'nun sınırlarını görmekteyiz. Kesinlikle ama kesinlikle bu sınırlar yanlış. Babür İmparatorluğu burada değil. Gidip araştırabilirsiniz. Ee, yani burada olsa bile bu sınırlar içerisinde değil. Yani bunu bir türlü kaldıramadım. Ee, muhtemelen senaryonun içinden kaldırmam gerekecektir. Ben de şu anlık daha uğraşmadım ona. O yüzden buradaki Babür İmparatorluğu şeyine takılmayın. Şimdi en son teknolojide geliştirmemizi yapıyorduk ve Türkiye Balkanlara girmişti hatırlarsanız. Bulgaristan'ı falan almıştı ve biz de Bosna Hersek Savaşı için hazırlanıyorduk. Aslında hazırlıkları arttırsak çok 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 iyi olur. Çünkü Bosna Hersek dört yüz seksen yedi binlik bir ekonomiye sahip. Aslında nüfus bakımından bizimle oldukça geride. Yani bizden oldukça geride. Hani bunların çıkarabileceği maksimum ordu yüz binlik falan. İtalya ve Fransa'yı savaşa çağırabilirim. Savaşa çağırdığım takdirde onlar e, toprak alacağı için maalesef şey olmuyor. Ya Türkiye'nin hani buradan bir an evvel gitmesi gerekiyor. Bunun için de şöyle bir şey yapacağım. Şimdi buraya geliyoruz, tamam mı? Asileri destekle diyoruz ama hiçbir asi de. Yani Bulgaristan'ı destekleyeyim diyecektim, olmuyor. Bu arada Yemen'e de... Oo, Yemen Türkiye'nin elinde. Hmm. Yani Rusya bu arada hala savaşa devam ediyor. Ha, nihayet Hollanda ile savaşa girmiş. Rusya'nın şu andaki şeyi bu. Bayağı bölünmüş. Hani Doğu Rusya, Batı Rusya olmuş hani artık. Bizi Senegal'le savaşa çağırıyorlar.
Senegal nerede? Ya bana sınırı olmasın da bunlar yer çünkü onu. Ya şurası Hollanda. Şurası mı? Ha şurada bir yer. Tamam, bana bir sınırı var mı? Şurası var. Tunus'ta da savaştalar. Neyse sıkıntı değil. Savaşa katılırız. Savaşa katılmamın tek nedeni e, kesinlikle ama kesinlikle şey. İlişkilerimiz bozulmasın. Zaten bir sıkıntı çıkacağını da düşünmüyorum. Şimdi teknoloji yatırımları yapıyoruz. Devam etmekte. Ee, ne olur ne olmaz diye Türkiye sınırlarına biz ordumuzu dizdik fakat tam sınıra dizmedim ki tam sınıra dizdiğimde Türkiye ona savaş açacağımızı düşünüp biz de savaşa girebilirdi. Maalesef burayı da Slovakya eline geçirmiş. Şimdi yirmi bin, abi yuh kırk bin, altmış desek yetmişe çıkıyor oradan seksen, yani dediğim gibi yüz bin maksimum bir ordu biriktiriyorlar, ellerinde tutuyorlar. Finlandiya'yla da savaşa gireriz. Bir sıkıntım yok. Tamam. Diğerleri de çağırıyor. Girelim. Önemli olan bu devletlerle ilişkileri iyi tutmak. O yüzden bunlar ne derse yapacağız. Hani köprüyü geçinceye kadar ayı dayı diyeceğiz. Köprüyü geçmekten kastım da Balkan İmparatorluğu'nu kurmak. Yani Balkanlarda şu verdiğimiz mücadeleyi gerçekten Osmanlı zamanında vermemiştir hani. Ya ordulara bakar mısınız ama ya? Gerçi Fransa'nın orduları çok az. Niye böyle? Allah Allah. Aa, buradan götürüyor. Burada da az. Birleşik Krallığın da az. Ya şu an <laughs> Portekiz, İspanya gitmiş hani. Amerika'nın da orduları az geliyor gözüme ya. Niye böyle bir şey oluyor ki? Allah Allah. Ha on yedi bin. Tamam, Fransa gücünü göstermeye başladı. on bin de arkadan geliyor. Tamam tamam. Şöyle e, şunları bir şey yapalım. Şimdi benim tek korkum Slovakya'nın Avusturya Macaristan'a dalması. Öyle bir şey umuyorum ki gerçekleşmez. Ay dur, çok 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 çıktık dur. Şu mallara verdiğim yatırımı bir tık kısacağım. Şu paramızı artıya çıkaralım. Çünkü bazen şöyle bir şey oluyor. Paramızın ekside olduğunu gören devletler de bize savaşa giriyor.
Yani çok başıma geldi benim. İyi gidiyoruz ama bir şey değil mi? Gerçekten hani bir sıkıntımız yok. Şu anlık gerçekten iyiyiz. Ülkede mutluluk oranı ne durumda? yüzde yüz. Vallahi herkes çok mutlu. Açıkçası ekonomimiz de altı yüz yirmi dört bine ulaşmış. Türkiye beş yüz seksen altıda. Ya şurayı al- almak istiyorum sadece. Bence bir Bosna Hersek savaşı, şu Türkiye ile ilişkilerimizi bir geliştirelim. Bir de bir saldırmazlık paktı imzalayalım. Tamam. Artık e, ben... Bu arada benim savaş yorgunluğum artıyor. Şu savaşı bir bitirin. Savaş yorgunluğu yirmi bir yani. Bu halde savaşa girersek yandık. Biraz ekonomi yatırımı yapacağım. Hmm, ekonomi. Ay dur, Türkiye'ye bakıyorum ya. Şeye. Şeye gel. Arnavutluğa gel. Ülkemizin adını unuttum. <laughs> Yani ekonomim çok iyi gidiyor ya. Hani az buçuk bir şey yapıyorum ekonomiye. Dokunuyorum. Baksanıza altı yüz seksen dörde falan çıktık plan. altı yüz doksan bin. Man Adası. Savaşa gireriz. Bir sıkıntı yok. yedi yüz bine çıktık mesela. Ya savaşa giriyoruz da benim savaş yorgunluğum artıyor. Sizde ilişkilerim iyi. doksan beş. Ben bu savaştan ayrılıvereyim ya. Amerika'yla da iyi. Benim şu anlık ekonomim iyi bu arada. Şu an Türkiye'yi bile geride bıraktık. Ben şöyle bir yüz binlik ordu daha toplayacağım. Ee, şuralardan başlayalım. Çünkü Türkiye tarafındaki ordumu açıkçası ne yalan söyleyeyim çekmek istemiyorum. Çünkü oradan çektiğim gibi Türkiye saldırmaya kalksa hani bizi deler geçer, hani bu imparatorluk hayalleri suya düşer. O yüzden şu an için şuralardan, e, ordu basıp bir yüz binlik bir ordu daha toplamayı açıkçası düşünmüyor değilim. Şimdi gel. İstihdam edilebilir nüfusumuz aslında yukarılarda baksak mesela Arnavutluk devletinin içi kaynıyordur hani. Çok da kaynamıyormuş. Şurası ne? Slovenya.
Slovenya'nın... Ha pardon, ben Slovakya ile karıştırdım. Diyecektim bunun burada ne işi var? Yani sadece Arnavutluk topraklarından kırk yedi binlik bir ordu çıkardık. Buradan otuz yedi bin çıktı. Buradan yirmi sekiz bin, on bir bin, yirmi üç bin. Şunları bir toplayalım. Ve yaklaşık yüz altmış üç binlik bir orduyla açıkçası e, abi hiç gözüm yemiyor şu an. Neden bilmiyorum ama hiç mi hiç gözüm yemiyor ya. Adamlarda beş yüz binlik ekonomi var hani. Ama nüfusu az. Yani beş yüz binlik bir ekonomi yani. Şu adalardan da basalım bari. Şuradan bile, sadece şuradan bile çok iyi bir ordu çıkabiliyor açıkçası. Yani bir elli bin, altmış binlik daha buradan çıktı. iki yüz kırk dokuz bin. Yani bakalım. Ya yetmezse de basar basar getiririz orduları. Ne yapalım? Bence yetecektir ya. Şöyle Yunan, Bulgaristan. Aman. Karıştırdım. Bu, bu da burası Hırvatistan'ı. Şuradan alacağım. Bosna Hersek. Şu an hiçbir devlette savaş içinde değil. Ama ben Bosna Hersek'e savaş açıyorum. Hiçbir müttefiğimi de zorda kalmadıkça çağırmayacağım. Çok büyük ordularla da girmek istemiyorum ekonomileri tahrip olmasın diye. Ama aslında buradaki ordu sayılarını gördükçe de ne kadar büyük bir orduyla <laughs> gitmem gerektiğini anlıyorum. Yani hatırladıkça. Güzel. Tamam. O kadar da korkulacak bir e, şey olmadı açıkçası. Tamam. Çok rahat ve kolay bir şekilde e, elimize geçirmeye başardık. Ve hala yüz kırk binlik bir ordum var. Yani yaklaşık yüz on iki binlik bir ordu kaybetmişiz. Ve bütün topraklarını da alabiliyorum. Çok güzel. Çok iyi bir şey değil mi? Çok çok iyi. Şu an beş yüz binlik bir ekonomiyi daha elimize geçirdik ve dünyanın en iyi üç ülkeleri arasındayız. Bir sonraki hedefimiz Hırvatistan kolay olur. Slovenya da kolay olur. Macaristan da kolay olacaktır. Romanya zaten havada keklik.
Şimdi önümde şöyle iki seçenek var. Ya Hırvatistan, Slovenya, e, Macaristan, Romanya ve Slovakya'yı alacağım. Ki böyle bir durumda Amerika ile de sınır olacağım. E, yani ittifak devletleriyle. E, ya da şu anki gücümü hiç bölmeyip direkt Türkiye'ye saldıracağım. Ama Türkiye'de iki milyonluk bir nüfus var. beş yüz binlik bir ekonomi var desek, yani yaklaşık bir hani üç yüz binlik bir ordu. Hani çok rahat gitmek istiyorsak dört yüz binlik bir ordu basmamız lazım. Ve şu an Suudi Arabistan'ın savaştaymış ve çok rahat bir şekilde eline geçirdi. Bütün topraklarını da aldı. Yani İran'la saldırmaması benim çok garibime gidiyor Türkiye'nin. Ve bayağı da ilişkileri iyi hani. Senle ben bir ilişkileri daha geliştireceğim. Saldırmazlık paktı imzalayacağım. E, mallar yatırımına vereceğim artık çünkü e, az, çok az bir şeyim var. Şunu da şöyle bir başkente çekelim. Başkentimizi de geliştirelim bu arada. Yani şöyle beşinci seviye çiftlik de yapalım. Tamamdır. Bu arada benim savaş yorgunluğum yani yüzde elli beşe çıktı. Benim artık şu savaşlardan çekilmem gerekiyor. Hani Finlandiya'yı da artık kim alıyorsa alsın artık. Benim savaş yorgunluğumun içine ettiniz hani. Hangi devlet bu? Sen, şen, şununla da bir barışın ya. Hah. Bir daha sizinle hiçbir savaşa katılmayacağım. yüzde elli yedi savaş yorgunluğum var. Böyle bir şey olabilir mi? Mallar yatırımına vereceğim. Ya benim bu hani ülkede şu an hani iki milyon nüfusum, bir milyon ekonomi var. yedi yüz binlik bir orduyu net çıkarmam gerekiyor. Ve çıkaramıyorum hani. O yüzden full mallar yatırımıyla, hatta şuradan gelen şuna da şey yapacağım. Birisi bana savaş ilan etmiş. Ama kim olduğunu göremiyorum. Bana değil, pardon. Bana ilan etmiş, evet. Ya Allah'ım ta neredesin? Bak zaten savaş yorgunluğu var. Bir git ya. Savaş yorgunluğunu asla düşüremiyoruz.
Savaş yorgun savaşta olmadığında doğal olarak küçülür. Yükselirse mali medeniyetiniz artan askeri bakım. Uuu, ayaklanma riski. Benim acilen bu şeyi düşürmem lazım. Yani şu an ah, yazılar yine kaydı. Türkiye yazısı nerede? Suriye yazısı nerede? Yani gerçi çok da bir kaymamış hani. Yani. Bir dakika. Anlıyorum. yüz bin mi? Abi bir şey diyebilir miyim? Hiç gitme. Biz hiç ordu kaybetmeyelim. Aa, orduya çağır diyeceğim. İtalya, Amerika, Birleşik Krallık, Fransa. Sizleri ben bu orduya bir çağırayım bakayım. Savaşa girin bakayım. Girdiniz mi savaşa? Vallahi girdiler. Şu an İsviçre'nin <laughs> şu an İsviçre'nin aldığı tehlike bu yani hani. Herif bana saldırmaya cüret ediyor. Şuna bakar mısın? Bu arada denizde ordu tutmamam lazım. Hemen bir karaya çıkın. En kısa yoldan. Şuraya geçin. Oğlum. Ordu kaybetmek istemiyorum. Siz geriye gidin. Şurada kale var. Abi İsviçre ile baş edemiyorlar ya. Ya ne yapalım? Bu kadar topladığımız ordular hani. Bir işe yarasın bari. Bunlar patır patır geliyor çünkü. Ve çok fena geliyorlar. Yürüyün. iki yüz binlik bu orduyla sınırlara geldim. Ya savaş yorgunluğum fena artıyor. Hani sıkıntı orada. İsyanlar da çıktı bir de üstüne üstlük. Hani isyanlarla sa- savaşacağım. Şöyle artık bir orduyu bir bölebilirim. Yani Fransa orada o toprakta askerin vardı. Neden isyanı durdurmuyorsun he canım? İsviçre'yi de en azından birkaç şeyini ben alayım da. Parçasını. Hadi bitirin artık.
Sen kimsin ya? Üf, İzlanda bir yürü git. Abi savaş yorgunluğuma bakar mısınız şu an? altmış altıya çıktım. Hadi İtalya. Oğlum hadi lan. Kaçacak yeri kalmadı artık. Tamamdır. Siz barışın. Ben çok sinir oldum. Eğer hiç bütün şeylerin topraklarını almazsanız ben de dalacağım. Neyse bir barışalım bakalım. Ben ee, hiçbir söz hakkım yok hani. Şu üç toprağı istiyorum. Geri kalanını siz kendi aranızda alabilirsiniz. Tamam, verdiler. Dost gibi dost be. Helal olsun. Hey maşallah. İsyancı mı çıktı? Yok. Şuraları yani gerçekten ee, Allah seni kahretmesin inşallah diyorum. Of, bu büyük belayı da başımızdan def ettiğimize göre artık bir Türkiye savaşı için hazırlanmaya ben başlamam lazım ama savaş yorgunluğumu düşürmeliyim önce. Şu orduları da topraktan çekeceğim. Yani şaka gibi ya. Şurada ikmal kampı yapalım. Gözetleme kulesi yapalım. Boş yere yapıyorum gözetleme kulesini biliyorum ama olsun. Çiftliğimizi geliştirelim. Yani şuraya bakar mısınız artık hani? Yani Balkanlar dışında taşabildiğimiz her yere taştık. <laughs> Türkiye şu an hiç kimseyle savaşta değil. Ama ilişkilerimiz o kadar kötü ki. Bir ilişkileri geliştirmeyi de askıya almış Türkiye. Yani savaş yorgunluğum olmasa dalacağım. Savaş yorgunluğum çok fazla. Evet. İşte korktuğumuz. Gerçi Gürcistan'mış ya. Gürcistan'dan mı korkacağım? Biraz korkabilirim. Bu İzlanda iti. Bak <laughs> çok, çok affedersiniz ama biraz sinirlendim. Artık yani. Evet. Dur dur gitme. Hiç, hiç oraya gitme. Şöyle bir bölüm bakalım.
Gerçekten hani savaş yorgunluğum var dedikçe oyun bana savaş açıyor. Bir de yani şey çok az yaptık ha yani. yüzde seksen mi ne yaptık hani? Kimler yok, barışmıyorlar da benimle. Malawi. Neredesin? Nerede? Allah aşkına neredesin? Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Gürcistan. Koçum. Bak. Beni oraya getirttirme. Yani gerçekten uğraştığımız şeylere bakar mısınız ya? on bir aydır savaştayız. Artık yeter. Ne bu? Mutlulukları mı? Azıcık bir durun. Sen kimle savaştasın da nereye askeri? Heh, veririm. Veririm tabii veririm. Romanya ile şey, yürü git. Malawi bak sinirlerimi bozma. Bir orduya çağırdarsan mahvederler seni. Ya kardeşim istemiyorum. Allah'ım yüzde seksen bire çıktım ya. Tam. Ay şükür ya. Şükür vallahi şükür. Artık bir müddet ne olursunuz bana savaş açmayın ya. Vallahi bakın. Fena haldeyim yani. Birkaç ekonomi yatırımı yapıp videoyu bitireceğim. Oo, Hırvatistan bir ekonomi kaynıyor. Bir ekonomi kaynıyor. Aman Allah'ım. dokuz yüz. Oo, Hırvatistan. Havada keklik de hani. Artık pek öyle bir şans yok gibi. Yalnız İsviçre'nin iyi ki o topraklarını almışım. Çünkü ekonomiye bakar mısınız? Yani bir toprakta üç yüz otuz yedi bin ekonomisi var hani.
Şöyle bir şunu bir kısalım. Evet. Şöyle bir oyunumuzu kaydedelim bakalım. Yani Arnavutluk e, devleti artık gitgide sınırlarını genişletiyor. E, Hırvatistan, yani Türkiye artık en büyük sorunu olmaktan çıktı. Hırvatistan'ı çepeçevre sarıp bitirmesi gerekiyor. Bakalım. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Video beğenseniz beğeni butonuna basmayı ve aşağı yorumlar kısmına video hakkında, oyun hakkında ya da herhangi bir şey hakkındaki fikirlerinizi yazmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hepiniz kendinize bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.